Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Twitch oynuyoruz. Bugün neylerin nasıl açıldığına bakacağız. Sizlerle birlikte Prestige'e de gireceğim. Çünkü oyunu hani ne yapılıyor, ne bok yapılıyor hiçbir bilgim yok. Hayır ya, crowbar aşağı gitmeseydi. Neyse bir şey bir yere gitmedi zaten. Şuraya atlayalım. Tabletin sesini bir tık açalım. Ananın ağzı yani. Ha, ölmemişiz lan. Bir şurayı bir açık tutalım, ne olur da olmaz. Buraya bir yere mi gidiyor? Yok, daha fazla uzaklaşamıyoruz. Burada aynı şekilde herhalde. Buraya hiç gidemiyorum. Tamam. Burada bir şey var mı? Yok. Orada lazer vardı. Aynen. Bu oyunun hassasiyetini biraz arttırmak lazım ha. Hammer. Hammer'la nereler açılıyor? Çıkış kapısı mesela. Granny'deki gibi. Ben nereden geldim oğlum ya? Döndürelim. Burayı mı açıyorum? Yok. Burada kapıyla ilgili bir şey yapılmıyor. Okey. Aşağıda. He, şuraya bir tane tahta istiyordu arkadaşlar. Bir tane bölümde görmüştük. O da orada. Şu tahtayı mı sökeceğim? Ne yapacağım? Burayı mı sökeyim? Ne yapayım oğlum? Ha, bakın o böcek. Artık değil. Onun arkasında bir şey mi vardı? Yok. Neden bir de oyunu o kadar çok bilmediğim için hangi eşyayı söyleyeyim bilmiyorum. Bu ne oğlum, osurur sesi. Pırt pırt. Parça çıktı. Ben bu parçayla ne yapacağımı bilmiyorum. Door handle. Alalım. Burayı takayım desem takılmıyor ki buraya. Handle istiyor. O handle değil mi? Dur şunu al şunu. Evet. Handle.
Hala, hala hassasiyeti çok az. Şimdi iyi. Şimdi fazla gibi lan. Heh, şimdi oldu. Şimdi al. Ha yok yok, bu can veriyordu bize. Bırak bunu. Bir bokumuza yaramaz. T ve twist tweet ve t anan nazı olunca yapar. Bu ne? Hmm. Bu ne? <gasps> Bununla sökecekmişiz. Blue key. Arkadaşlar bu blue key nerede kullanılıyor? Siz siz biliyorsanız lütfen bana bir yazabilir misiniz ya? Bu ne? Götümü girsin. Aa! Aa! Tamam dur. Diğer günü bulunca diğer günü de alırız. Buraya sokuluyormuş oğlum ya. Burada bir bok yoktu. Abi buraya kırabilir miyim lan bunu acaba? Hmm, bence bununla işimiz bitti. Şaka şaka. Ben yine de tutacağım bunu. O kadar bulmuşum. Bu da bir şey değil. Silah parçası. Ve bahçe. <gasps> Burada gizli geçit mi vardı? Abi benim haberim bile yok. Dur şuraya bakalım. Hiçbir şey yok. Aşağı gidelim. Kod. iki üç dört dört. Tamam. Unutmamam lazım. iki üç dört dört. Neyse boş ver. iki üç dört dört. Çekilin. Buralara bakarız sonra. Ama önce şu şifreyi yapalım biz.
iki, üç, dört, dört. Lan bu oda nerede? iki, üç, dört, dört. Has odalar mı değişmiş? Ha yok yok. iki, üç, dört, dört. Açtım. Dump Handley. Bu ne? Bir şey. <gasps> Koş. Ne işe yaradığını biliyorum ben bunu. Ama eğer dump o, o dumpsa burası. Dump Handley değil mi? Yes. <gasps> Düştü. Ya Reebox istiyor. Bok sensin oldu. Hayır, normal kutu yazıyor bu. Seni şuraya götürsem. Sen şunu da kırılıp hemencik patlasan. Ananı satayım, orada kaldı. Kalmadı. Ağzına sıçayım, ben onu nasıl alacağım? Aa, canım çok az kaldı. Oğlum bu Blue Key de nereye açılacak onu da bilmiyoruz ya. Harbi lan, Blue Key nerenin? Abi şunun bir tanesini bulmam. Bura asansör mü? Doğru şey. Neyse. Bakmadığımızda da var mı diyeceğim. Evet var. Adım gibi eminim buna. Buraya bakmıştık zaten, orada bir şey yok. Yine bir şeyleri kırdım. Kelly. Bir şey olmasın bu. Crowbar. Yok ya. Yukarıları katı çıkalım. Bakalım. Hihi, Bunu sonra yapar. Aa, doğru ya. Üç hakkım vardı benim. Ya üç hakkım dediğim üç yarım. Burayı tornavidayla açacağız. Bir de. Yok bir. Burada kesin bir şey var. Ne? Ne? Granny. Kalp. Ben ne görüyorum orada? Green key lan ağzını. Ya o da boş sandım. Uçtum hemen. Görüşürüz. Lan atlayamıyorum. Evet şimdi oha lan ne yapıyoruz biz? Dans ediyoruz arkadaş. Az önce bir dans oldu orada. İyi izleyin, buradan mı çıkacağım? Oha. Tamam hadi hadi hadi. Bir saat daha ayağa kalktık ama neyse. Beni bir aşağı götürüyor bakayım. Sen ventte ne var acaba? Ne acaba vent neyle aşağı? Oh, buna çok ihtiyacım var. Senin kafanı. Sen niye her zaman göz kıvırıyorsun? Ananı. Ben anladım. Bye, have a good time. Ben onu nasıl yapabilirim? Onu düşünmek zorundayım. Ya hayır, aşağı düşme. Ne oluyor oğlum bize ya? Hiçbir şey anlamadım ya. Dinamit aldım. Dynamite Song Tutorial. Ağzına sıçayım seni. Ana yukarı çık. Abi dinamitin kaldığı yere bak. Dynamite Song Tutorial.
Ağzına sıçayım. Dinamit de gitti. Dynamite song tutorial my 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 man. Ama biz kendi kendimizi ha- ka- eee, hapsediyoruz herhalde. Yani çünkü oyunda kimsenin, kim bizi hapsedecek ki oraya? Hapset. Kapı sekizi. Ha neyse. Aşağı inelim. Ya. Buradan çıktık az önce. Şunun bir parçasını biliyorum. Bu düşün yanında. Diğer parçası nerede acaba? <gasps> Ananı satayım. Tamam. O parçayı alabiliyoruz artık. Tamam. O bizim için güzel oldu. Hızlıca böcekin yanına gidelim. Böcük. İhtiyacımız olan parça da aşağı düştü. Hayır lan, orada duruyor hala. Ananı satayım, şansa bak. Dünya yüzüme güldü. Brawl Stars'ta. Hayat yüzüme sonra sonra ilk kez. Ben buradan atlasam ölürüm ya. Buradaki beyaz şey ne? Bak böyle yapınca gözüküyor. Böyle yapınca gözükmüyor. Bakın. Bak şimdi göz... Ana! El bomba. Bom, el bomba. Very good. Buradan şeyini alamaz mıydık ya? Her neyse. Hop. Ağzına sıçayım seni. Abi. En baştan başladık. Ver oyunu bana. Ver ver ver. Aç at. Gerçi içeri atalım. Sonradan belki lazım olabilir. Crow Song Tutorial.
İlk öncelikle orada ne var bir ona bakalım. Ona göre artık buraya gideceğiz. Ha bunlar da bir saatte ilerliyor oğlum. Ne biçim bok. Hı. Şunun gelmesi lazım ki ben oraya geç. Oraya geçmeyeceğim. Şerefsiz beni geçen turu öldürdü. Şunu. Grow Song Tutorial. Ayak kalk. Ayağa kalk. O sırada ben. Bir chance bullshit. <laughs> Aa ben bir aşağı kata daha düşmüşüm ya. Ananı satayım. Şurası şurası. <laughs> Ya senin beynini. Happens diyor. Ne happens? Nothing. Zekalı ne yapıyorsun orada? Boş ver Keloğlan. Alsana. Bilgecen dedi nerede elma? Alsana. Ağzına sıçayım. Böcüş bizi yedi. Oğlum ben oraya bakacaktım. Yanlış yerlere gittim ben hep. Ya ağzına sıçayım. Gene burada. Jack Jack. Zor değil. Saturday. Yerim dolursa, dolarsa bunu bırakacağım direkt. Allah'ım yarabbim hiç mi bir şey olmaz? Şurayı açalım, burada da bir şey çıkmayacak kesin. Evet biliyorduk. Ne var orada? Blue key.
Yani çok da önemli değil çünkü ne boka yaradığını zaten bilmiyorum. Oha lan, tam işe yarayan yerde çıktı yani. Hı. Gidin zehir için. Hiçbirine bakmadım ya. Şu sıçma sesini bitiremedim. Pırt pırt pırt. Allah. Buradan atlayalım bir. Ne zaman bir yerden düşsek, etsek, sıçsak bile artık o derece diyorum. Her seferinde bir saat sonra ayağa kalkıyoruz. Burada ne var? Ağzına sıçayım, onu almam lazım. Bir şey dene. Hemen o onun o ananın ağzını. O lazerin o şey lazerin önünü kesecekti. Hemen ben de hızlıca geçecektim. De istediğim gibi olmadı işte. Neyse oradan ortadan artık lazer falan yok. Ama lazerli oda nerede? Ağzına sıçayım işte ya. E şu anına koyayım ben. Ha burada. Bak. Bir saat sonra diyorsun. Ya karakter ayağa kalk. Çok ayıp. Benim o culu içeceğim nerede? Ha burada. Gerçi içecek falan da değil. Bunu taktıktan sonra orada ne var oraya bakmaya gideceğim işte. Bu neredeydi lan? Bunun yeri nereydi? Yukarıda bakayım. Yo oha! Biz bayağı uzaklaştık. Bunun altında diyorum, arkasında. Hammer burada. Hammer. Ya ben ne yapayım öyle yapayım. Bir şey çıkacağını orada gördüm abi, beyaz bir şey var.
Bence orada bir şey yapacağız. Oradan bize bir şey gelecek. Bir şey yapacağız, bir şey gelecek, anlamadım. Burada silah parçası. İşime yaramaz. Aslında böceği öldürebilir miyim lan ben onunla? Cidden bu blue key ne? Bu blue. Blue key ne işe yarıyor? Ya oğlum orası neredeydi ya? Unuttum oğlum ben orayı. Şunun yeri. Heh tamam hatırladım. Arkaya gidiyorduk. Şuradan şöyle. Buradan yukarı mıydı? Evet. Heh, buldum. Ha, hapishane kısmından da gelebilirmişiz. Olacak işte benim zeka. Ee, üst katlara çıkalım. Ama daha hiç, hiçbir bok bulamadık şifre bile. Onunu. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. İlk defa burayı açacağız. Çok heyecanlı şu anda. Açıyoruz. Hangi anahtar istiyor? Blue inşallah. Anahtar falan istemiyor bu. İman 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 iman. Ağzına sıçtım ağzına. Gaz dolduracağız. Tamam. O iş bende. Ağzına dolduruyoruz. Doldu. Böcüş yanıma gel. Böcüşün hakkını vermesini karşılıyorsun. O sırada böcüş. Eman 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 eman. Geçelim şuraya. Sana gelmeyeceğim. Gel bakayım sen.
Herhalde şu beni öldürmüştü. Aynen bu. Hayır, psikopat. Hayır hayır, geri geri. Hayırsız dedim ama ben sana. Şuradan inecek. Ölseydik, ö- ölseydim ebene söverdim. Aman aman. Ha, bu altımıza gelmez mi? Bakayım bakayım. Ya oğlum kaçıracağım ama ben. Her türlü kaçıracağım. <gasps> Vallahi da kaçırmadım. Billahi da kaçırmadım. Burada ne var? Ah. Ne oluyor lan? Öldük. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşürüz.